Moral oldu herkese.
Her gün birbirinden güzel etkinliklere ev sahipliği yapan Büyükşehir Belediyesi Ramazan Şenliklerinde 26 Nisan Salı günü Çanakkaleliler Gecesi düzenlendi.
Çanakkale'li olarak bu eğlenceye geldik. Çok güzel bir eğlence. Ben çok mutlu oldum.
Çanakkale'de kalan yiğittir yiğidin öcünü alan, soytarıdan yiğit olur mu ulan?
Harika!
Ben sen yok biz varız, biz birlikte yaparız sloganıyla çıktığı başkanımızın bu yolda Ramazan bunun için çok güzel bir vesileydi. Bu birliktelik, bu hemşehri geceleri, çok güzel geceler yaşadık. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz. Böyle güzel etkinlikler bizim için de güzel oluyor.
Geleneklerimizi, göreneklerimizi yaşıyoruz şu anda. Gerçekten mükemmel.
Vallahi çok harika bir organizasyon. Muhittin Başkan'a çok teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.